Kanka, kanka bir dakikamız var. En yakın arkadaşım bugün beni sürpriz bir yere götürecekmiş. Fit check. Motorla gideceğim. Ee, yolda İstanbul halkına zarar vermemek için zaten hani başkanlarını hapse at. Daha fazla zarar görmesinler diye bir kompleks atıştıracağım. Şundan. Motor kullanmanın bazı handikapları.
Biz şimdi bugün Busenaz'da Kadıköy'deyiz. Modaya geldik. Nereye gittiğimizi bilmiyor. Ben biliyorum. Sürpriz etkinliğe götürüyorum. Gidiyoruz.
Etkinlik dendi. Etkinlik olduğunu bile bilmiyordum.
Doğru. <laughs> Spoiler verdik.
İdrak noktasındayız şu anda. Ben de heyecanlıyım.
İdrak ve iştirak ediyor.
Değil mi? En saçma şey boku taktım kafama, gördün mü? Bir kabine girdik. Burada seçim ekranı var. İşte ya dikey yatay bilmem bilmem ne bilmem bir şey. on tane çekecekmiş. on taneden biz işte dört tane ise dört taneyi seçecekmişiz. Evet. Yer değiştirelim. <laughs> Ay bitti kız. Tamam. Kanka. Kanka bir dakikamız var.
Oğlum tatlıyız lan.
Oldu mu diyorsun ya?
Ne oldu lan?
Ay ben seni unuttuk ya çocuk.
Şok. Black and white. Aa, aa. Evet.
Evet, evet, evet. Görmesi. Ama sen atla, ben bacağım ağrıyor. Gözlüğü çıkarmadık hiç.
Tavuk gibi duruyor, tavuk gibi.
Gözlüksüz seçelim ya. Bu mu bu mu? Şu tatlılarımıza bakın ya. <laughs>